Arkadaşlar merhaba. Akşam saat sekizde yeni yılın ilk mezatını yapıyoruz. Herkes bekleriz. Herkesi bekleriz. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun. Sağlık, mutluluk, huzur. Herkesin kalbinden ne geçiyor sonu versin Rabbim. Herkesin gönlüne göre versin. Akşam bu kuşlar çıkacak mezata. Gerçekten harika kuşlar. Gerçekten çok güzel kuşlar geldi arkadaşlar. Size yakışır şekilde, mezatımıza yakışır şekilde gerçekten çok güzel kuşlar çıkacak. Kendini kanıtlamış. Şu geçen izledim ben bunu. Dumanlı kirliği hazır.
O değil abi.
Hazır. Bu, bu değil mi? Nerede o?
Nerede?
Neyse tamam. Çıkart neyse çıkart onu da çıkart. Şöyle bakın arkadaşlar, gerçekten harika.
Şurada da var abi.
Harika kuşlar. Görsellikleri de çok güzel. Oyunları da çok güzel bu kuşların. Bu kuşlardan ben de çok uçurdum. iki bin on dokuzda sayfama girin bakın. Hah, bu kuş. iki, iki yaşında. Yani şimdi on beş gün buna ve nefes verin. Gerçekten çok güzel. Hazır bir kuş arkadaşlar. Sesi, soluğu, temposu çok iyi. Dün izledim ben bunu. Gerçekten çok güzel kuş. Harika kuşlar. Sarılar da güzel. Sesleri, solukları. Beyaza bayıldım ya. Beyaza bayıldım. Bunu benim abilerden bir tanesi alır bana hediye eder ya akşam bunu. Gerçekten çok güzel. Bir de şu sarıyı çok beğendim. Abi sarıya, sarıya dayanamıyorum ya. Şöyle. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Akşam sekizde yine aynı saatimizde, aynı günümüzde arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Yani gerçekten bu e, mezatı kaçırmayın. Kuşları da kaçırmayın. Herkesin kapısında, herkeste olması gereken kuşlar. Gerçekten çok güzel kuşlar. Alan dua eder. Gerçekten değil mi bana?
Tabii tabii.
Şenol Baba, Erhan, Erhan Hoca da burada. Hoş geldi. Ayağına sağlık, ziyaret etti. Şenol Baba'nın kuşları çıkacak. Saygıdeğer orada. Şöyle gerçekten kardeşimiz. Bu, bu cumartesi, yani bugün, bu cumartesi diyorum ya, sanki bugün neyse günlerden ya. Yeni yılda Allah'ın izniyle şu beyazla sarıya bayıldım. Şu beyazla şu sarıya bayıldım arkadaşlar. Çok güzel kuşlar çıkacak. Hepinizi bekliyoruz. Akşam saat sekizde görüşmek üzere. Şimdiden alan arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni yılınız tekrar kutlu olsun. Allah'a emanet olun, kalın sağlıkla. Akşam saat sekizde mezatımızda.